Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzüne uzanan ulu bir çınar ağacının en yüksek dallarından birinde rüzgarın ninniler fısıldadığı sıcacık bir yuva vardı. Bu yuvada Pip adında tüyleri pamuk gibi yumuşak, gözleri gecenin en parlak yıldızları gibi meraklı bir yavru kuş yaşardı. Ama Pip'in minicik göğsünde kocaman bir korku taşıyan bir kalp vardı. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Pip'in kardeşleri neşeli bir cıvıltı senfonisi başlatırdı. Kanatlarını fır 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 diye heyecanla çırpar, bir an bile tereddüt etmeden kendilerini yuvadan masmavi boşluğa bırakırlardı. Gökyüzünde süzülür, bulutların arasında saklambaç oynar, rüzgarla dans ederlerdi. Pip ise sadece yuvanın kenarına kadar gelir, oradan aşağıya bakardı. O an dünya ayaklarının altından çekilir, orman küçücük bir yeşil lekeye dönerdi. Minicik kalbi göğüs kafesine sığmayacakmış gibi güm güm diye atmaya başlardı. Kanatları sonbaharın son yaprağı gibi titrer, tüyleri sanki diken diken olurdu. Aklında hep aynı sorular dönerdi. Ya kanatlarım beni taşımazsa? Ya dengemi kaybedip yere çakılırsam? Ya o hain rüzgar beni alıp uzaklara, annemden uzağa savurursa? Uçmak Pip için çok ama çok korkutucuydu. Kardeşlerinin kahkahalarını duydukça onların özgürlüğüne imrenirdi. "Keşke," diye fısıldardı kendi kendine, "keşke ben de onlar kadar cesur olabilseydim." Bir sabah annesi yine yanına geldi. Yumuşacık kanadıyla onu okşadı. "Sevgili Pip'im," dedi şefkatle. "Bak, gökyüzü seni çağırıyor. Bu kanatlar sana uçman için verildi. Sadece denemen gerekiyor." Pip, başını annesinin sıcak tüylerinin altına sakladı. Ama ben korkuyorum anne," diye cıvıldadı titrek bir sesle. "Cesur değilim." Annesi ona daha sıkı sarıldı. "Korkunu anlıyorum Pip'im. Korkmak utanılacak bir şey değildir. Ama bil ki cesaret korkmamak demek değildir. Cesaret korkudan daha büyük bir sevgiye veya amaca sahip olmaktır. Sen hazır olduğunda kalbin sana ne zaman uçacağını söyleyecek." Ama Pip o anın hiç gelmeyeceğinden korkuyordu. Kardeşleri gibi olmak istiyordu. "Bu cesaret dedikleri şey de ne acaba?" diye düşündü. Bir çiçek mi? Bir meyve mi? Belki de ormanın derinliklerinde bir yerde saklıdır. Onu bulmalıyım. Gidip o cesareti bulmalı ve yuvama getirmeliyim. Ve Pip o gün hayatının en korkak ama en kararlı adımını attı. Yuvasından uçarak değil, daldan dala dikkatlice zıplayarak, ağacın pütürlü gövdesine minik pençeleriyle tıkır tıkır tutunarak yavaşça aşağıya inmeye başladı. Hayatında ilk kez ormanın nemli toprağına ve yumuşacık yosunlarına ayak basmıştı. Bilinmeze doğru bir yolculuk başlıyordu.
Pip, devasa mantarların ve eğrelti otların arasında yürürken bir sıra halinde telaşla ilerleyen minicik, çalışkan canlılar gördü. Bu, karınca kolonisiydi. Kendilerinden kat kat büyük, kurumuş bir yaprağı hep birlikte taşıyorlardı. Ama önlerinde bir engel vardı. Geceki yağmurdan kalma büyük bir su birikintisi. Pip, "Eyvah, şimdi ne yapacaklar?" diye düşündü. Karıncalar hiç pes etmedi. Bazıları geri dönüp daha küçük yaprak parçaları getirdi. O yaprakları suyun üzerine atarak bir köprü kurmaya çalıştılar. İlk yaprak battı. İkincisi rüzgarla uçtu. Ama onlar "Birlikte başaracağız, birlikte başaracağız" diye tempo tutarak denemeye devam ettiler. Sonunda yapraklardan sağlam bir köprü kurup yüklerini karşıya geçirmeyi başardılar. Pip hayranlıkla yanlarına yaklaştı. "Merhaba, nasıl başardınız? Hiç yorulmadınız mı?" Öndeki bilge karınca durdu. "Merhaba minik kuş Pip. Tek başımıza olsak başaramazdık ama biz birlikteyiz. Birlik olunca çok güçlüyüz. Yorulsak da pes etmeyiz, azimle çalışırız. İşte bu, azmin cesaretidir." Pip onlara teşekkür etti ve yoluna devam etti. Biraz ileride iki ağacın arasına gerilmiş, sabah çiğiyle gümüş gibi parlayan harika bir örümcek ağı gördü. Ama tam o sırada sert bir rüzgar esti. Vuu! Rüzgar o güzelim ağı acımasızca parçalayıp dağıttı. Pip, ağın sahibinin çok üzüleceğini düşündü. Ağın ortasında sekiz bacağıyla sakince duran bir örümcek vardı. Bu sabırlı örümcek Arzu'ydu. "Pip, merhaba," dedi üzgünce. "Ağın tamamen bozulmuş, çok kötü." Arzu, ipeksi ipini çıt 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 diye yeniden örmeye başlarken Pip'e baktı. "Neden üzüleyim ki? Rüzgar yıkar, ben yeniden yaparım. Her ilmek yeni bir derstir. Bu ağ 100 kere de bozulsa ben 101. kez daha iyisini yaparım. İşte bu sabrın cesaretidir." Pip çok şaşırmıştı. Yola devam ederken çalılıkların arkasından komik, cırtlak bir ses duydu. Miyav! Roar! Merakla sesin geldiği yere gitti. Pofuduk yeleli, minicik bir aslan yavrusu tek başına kükremeye çalışıyordu. Bu aslan yavrusu Asil'di. Babasının ormanı titreten gür roar sesi yerine onun sesi incecik çıkıyordu. Asil, babası gibi olamadığı için çok hayal kırıklığı yaşıyordu. Asil, Pip'i görünce biraz utandı. "Pip, ne yapıyorsun?" diye sordu nazikçe. Asil, "Kükremeye çalışıyorum ama babam gibi olmuyor," dedi üzgünce. "Herkes benden onun gibi olmamı bekliyor."
Pip, "Belki de senin kükremen farklıdır," dedi. "Belki de daha özeldir." Bu sözler Asil'e iyi geldi. Derin bir nefes aldı, bütün gücünü topladı ve bu sefer kendine inanarak kükredi. Roar! Bu, babasınınki kadar gür değildi ama bu Asil'in kendi güçlü sesiydi. İşte bu, kendine inanmanın cesaretiydi. Pip, ormanın derinliklerine doğru ilerlerken toprağın titrediğini hissetti. Bir köstebek yuvasının yanında durdu. Yuvadan topraklar fışkırıyordu. Sonunda burnu toprak içinde minik bir köstebek kafası belirdi. Bu köstebek Koru'ydu. "Merhaba," dedi Pip. "Ne yapıyorsun?" Koru, "Ah merhaba, eski tünelimi dev bir ağaç kökü tıkamış. Ben de karanlığın içinde, toprağın altında korkmadan yeni bir yol kazıyorum. İşte bu, uyum sağlamanın cesaretidir." Yolculuğunun sonunda kenarında küçük bir derenin aktığı bir patikaya geldi. Orada sırtında eviyle çok yavaş ilerleyen yaşlı bir kaplumbağa gördü. Bu, Bilge Kaplumbağa dedeydi. Sırtında özenle taşıdığı tek bir parlak yeşil yaprak vardı. Kaplumbağa dede dereyi geçmek için sudaki taşlara basıyordu. Her adımını atmadan önce taşı dikkatlice kontrol ediyor, sonra ayağını sağlamca basıyordu. Pip yanına oturup, "Merhaba kaplumbağa dede," dedi. "Nereye böyle acele etmeden?" Kaplumbağa dede bilge gözleriyle Pip'e baktı. "Merhaba evlat. Derenin karşısında yaşayan hasta sincap arkadaşıma bu şifalı yaprağı götürüyorum. Acelem yok. Hızlı gitmek değil, hedefime güvenle ve durmadan ulaşmak önemli. İşte bu, kararlılığın ve fedakarlığın cesaretidir." Pip, ormanda öğrendiği onca şeyle kendini çok daha bilge hissediyordu ama hala nasıl uçacağını bilmiyordu. Üstelik etrafına bakınca bir şeyi fark etti. Güneş batmaya başlamış, gökyüzü kurşuni bir renge bürünmüştü ve o yuvasının yolunu bilmiyordu. Kaybolmuştu. Kalbi yine güm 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 diye atmaya başladı. Korku bütün vücudunu bir sarmaşık gibi sardı. Tam o sırada aniden bir sağanak yağmur başladı. Damlalar toprağa pataküte pataküte diye düşüyordu. Pip dev bir yaprağın altına sığındı. O sırada çaresiz bir çığlık duydu. "İmdat, yardım edin!" Sesin geldiği yere baktığında kırmızı üzerine siyah benekli minik uğur böceği Uçuç'u gördü. Uçuç, sığındığı narin bir çiçeğin üzerindeydi. Ama şiddetli yağmur çiçeği sapından koparmış ve hızla akan çamurlu bir sel suyuna sürüklemişti.
Uçuç amansızca çırpınıyor, suyun içinde kaybolmak üzereydi. Pip, Uçuç'u kurtarmak istedi ama oraya yürüyerek gitmesi imkansızdı. Sel suyu çok hızlıydı. Uçuç'u kurtarmanın tek bir yolu vardı, uçmak. Korku, Pip'in kanatlarını buz gibi yaptı. Ama sonra Uçuç'un korku dolu gözlerini gördü. Aklına ormandaki dostları ve onlardan öğrendikleri geldi. Karıncaların azmi. Örümcek Arzu'nun sabrı. Aslan Asil'in kendine inancı. Köstebek Koru'nun uyum sağlama gücü. Ve Kaplumbağa Dede'nin fedakar kararlılığı. Pip gözlerini sımsıkı kapattı. Derin bir nefes aldı. Artık kendi korkusunu düşünmüyordu. Çünkü bir arkadaşının ona ihtiyacı vardı. Bu sevgi, bu yardım etme isteği korkusundan çok daha büyüktü. Kanatlarını yavaşça açtı. Rüzgar kanatlarının altına doldu ve onu okşadı. Pip bir an tereddüt etti ve kendini cesurca boşluğa bıraktı. Fır! Kanatlarını bir kere çırptı, acemiceydi. Fır, fır. İki kere çırptı, biraz yalpaladı. Neredeyse düşüyordu ama pes etmedi. Örümcek Arzu gibi yeniden denedi. Kanatlarını daha güçlü, daha ritmik çırpmaya başladı. Fır, fır, fır. Ve yükseldi, uçuyordu. Rüzgar artık bir düşman değil, onu yukarı taşıyan bir dosttu. Gökyüzünden orman daha önce hiç görmediği kadar güzel görünüyordu. Hızla süzülerek vızır vızır diye Uçuç'un sürüklendiği çiçeğin yanına kondu. Onu gagasıyla nazikçe tuttu ve güvenli, kuru bir dala bıraktı. Uçuç, çok teşekkür ederim Pip. Sen benim kahramanımsın. Uçmayı başardın, dedi minnetle. Pip, onun ne kadar güçlü olduğunu anladı. Uçmak hiç de korkunç değildi, hatta harikaydı. Gökyüzünde gururla bir daire çizdi. Kendi yuvasının olduğu ulu çınar ağacını gördü ve fır, fır, fır diye güçlü kanat sesleriyle yuvasına doğru uçtu. Annesi ve kardeşleri Pip'i gururla süzülerek gelirken görünce şaşkınlıkla ona baktılar. Pip yuvasına bir kahraman gibi kondu. Kalbi bu sefer korkudan değil, heyecan ve gururdan güm güm atıyordu. Annesi ona sımsıkı sarıldı. "Başardın Pip'im, sonunda cesaretini buldun." Pip, annesinin kanadının altına sokulup gülümsedi. "Hayır anne," dedi bilge bir sesle. "Cesaret, ormanda bir yerlerde saklı bir hazine değilmiş. O zaten hep içimdeymiş. Onu ormanda aramadım. Ormandaki dostlarım sayesinde içimde buldum.
"Cesaret korkmamak değilmiş anne. Korkarken bile sevdiğin biri için, doğru olan için denemekmiş." O günden sonra Pip, gökyüzünün en neşeli kuşlarından biri oldu. Kardeşleriyle birlikte bulutlara kadar uçtu, rüzgarla dans etti. Bazen çok yüksekten bakınca içinde minicik bir ürperti hissetse de artık biliyordu ki o, korkusundan çok daha güçlüydü. Çünkü cesaret kanatlarında değil, sevgi dolu kalbindeydi.